1. Neuschwanstein Şatosu. Bu Bavarya'da. Disney'in ünlü Uyuyan Güzel Kalesi'ne ilham veren bu romantik şato, Alp Dağları'nın arasındaki manzarasıyla büyülüyor. 19. yüzyılda Kral Ludwig II tarafından yaptırılmıştır. 2. Köln Katedrali. Köln, gotik mimarinin şaheseri olan ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu katedral, 1248-1880 yılları arasında inşa edilmiş. Avrupa'nın en yüksek yapılarından biridir. 3. Brandenburg Kapısı, Berlin. Alman bölünmesinin ve yeniden birleşmesinin sembolü olan bu 18. yüzyıl neoklasik yapı Berlin gezine anlam katacak. 4. Berlin TV Kulesi, Fernsehturm. Şehrin en yüksek yapısı olan bu kulede 360 derece manzaralı bir dönme restoran da bulunuyor. Berlin sokaklarını kuş bakışı izlemek için ideal. 5. Kara Orman, Black Forest. Yoğun çam ormanları, tepeler, göller, özellikle Triberg şelaleleri bu bölgeyi doğa severler için cazip kılıyor.